Her zaman her yerde görebileceğimiz türden kıyafetler. Hani bana çok ilginç bir şey varmış gibi gelmedi bunların içinde.
Hmm.
Ama Eylül çok çok iddialı.
Eylül göğüs farkıyla öne geçti.
Yani çok iddialı, evet. Müthiş.
<laughs> Eylül konuşturmaya devam edecek. Peki e, bu şıklık yarışından sonra ünlülerimizi arkadaşlarımız mikrofonları da uzattı.
Hı hı.
Hande Erçel'e uzattılar. Gecenin çünkü yıldızıydı. Ona geçenlerde yaptığı, senin de dikkatini çeken, yorum yaptığın, sosyal medyanın da dikkatini çeken ödül konuşmasını sordular. Bir de Hakan Sabancı ile evlilik var mı yok mu sorusuna bakın nasıl yavaş yavaş gelmeye başlamış Hande Erçel, izleyelim.
Mısır da çok soğuktu, yani çok sıcak değildi. Ve çok farklı değildi o yüzden. Ama dün akşam bana çok güzel bir tatlılık yaptınız ekip arkadaşlarımız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Güzel bir doğum günü geçirdim. Keyifliydi. İçimden ne geliyorsa öyle konuştum. Biraz fazla konu oldu sanırım. Gereksiz olmuş bence. İçimden ne geliyorsa onu söyledim.
Gerçekten önünüze engel çıkartıldığını düşünüyor musunuz efendim?
Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına. <laughs> Var mı başka bir sorunuz?
Ya, e, Hande Hanım. <laughs>
Ben gereken şeyi söyledim zaten. Şimdi ne diyeyim ben? Siz de biliyorsunuz ki doğruyu söyledim.
Evet.
Her şey yolunda, her şey çok güzel gidiyor.
Efendim eş evliliği hiç düşünüyor mu Hande Erçel?
Valla bu çok özel bir konu. O yüzden hiç buna cevap vermek istemiyorum. Çok net bir şey söyleyemiyorum henüz. Ee, net bir e, cümle kurmak istemiyorum. O yüzden yakın zamanda zaten öğrenirsiniz. Yakın zamanda ben rahatlıkla size açıklayabilirim diye düşünüyorum.
İkinci proje oldu ama bundan sonra devamı da gelecek mi? Artık Barış Arduç eşittir Hande Erçel, Hande Erçel eşittir Barış Arduç mu diyeceğiz?
Valla yok hani öyle değil. Yok öyle değil ama Barış'la ben hani on tane iş olsa on tanesini yaparım.
Hı hı.
O kadar çok seviyorum.
Nasıl bir partnerdir sette?
Hani inşallah güzel, çok güzel, çok harika bir partner.
Hı hı.
İnşallah güzel bir iş olur bu da. Bir önceki gibi.
Şimdi Hande Erçel geçenlerde yurt dışında bir ödül almıştı. Ee, sonrasında şöyle tartışmalar oldu. Aa, hani nasıl ödül alır, oyunculuğu tartışılıyor falan filan derken <laughs> Özlem Savaş da oradan <laughs> cevabı yapıştırmıştı. Ne dedi? Bu kadar yeteneksiz olmak bu kadar ödül aldırıyor. Sen de haklısın tabii dedin.
Yani şimdi burada e, aslında hani böyle eleştiriyormuş gibi gözüküyoruz ama kendisi de zaten bunu birçok yerde ifade etti.
Hı.
Hani sadece ben değil, birçok insan kendisiyle ilgili, oyunculuğuyla ilgili yorumlar yapıyor.
Hı.
Dolayısıyla belki hani bu anlamda biraz daha eğitimine e, özen gösterse, devam etse, bu kadar da olanakları varken, hani bu kadar laf söyleniyor mesela.
Gösterebilir.
Ben olsam bu kadar imkana giderim, bir yerlerde eğitim alırım filan oyunculuk üzerine.
Hı.
E, onu demek istiyoruz. Yoksa e, kişisel olarak bir e, şeyimiz yok.
Yok, kişisel tabii ki.
Zaten genç ve zarif, çok tatlı bir, güzel de bir hanımefendi.
Tabii. Evet. Çok.
Yani eleştirmek ne haddime ama o da farkında. Zaten diyor ya, Allah Allah beni bu kadar eleştiriyorsunuz ama nasıl bana ödül veriyorsunuz?
Büyük bir cesaret bana bu ödülü vermeniz diyor ama tabii biraz da kinaye yapıyor.
Evet yani.
Acaba yeteneğin tartışıldığı noktada insanların savunma mekanizması şu mu oluyor? Engelleniyorum zaten. Yoksa önümü açsanız ben nerelere geleceğim?
Hmm.
Sadece Hande Erçel için söylemiyorum. Bazı ünlülerimizde de benzer açıklamalar var çünkü.
Şimdi şöyle olabilir tabii, bu, bu, bu sektörde bu dönem özellikle zor bir dönem ve e, şey, bazı insanlar yol alabiliyor, bazı insanlar, bunun da tek sebebi var, menajerlerinin e, daha şey ol, sağlam olması, medyada daha sıkı e, işler yapmaları filan.
Zor bir dönem.
Dolayısıyla tabii ki e, aslında Türkiye'de hiçbir şey biliyorsunuz liyakat e, ölçülerinde ilerlemiyor hiçbir sektörde. Dolayısıyla hani gemisini yürüten kaptan, çok büyük e, adaletsizlikler var benim görüşüme göre.
Hmm.
Tabii ki çok yetenekli oyuncular bazen oturabiliyorlar ama hani e, yeteneklerinden şüphe ettiğimiz insanlar da çok popüler, çok e, iş yapıyor, para kazanıyor olabiliyor tabii.
Hmm.
Oradaki dengeleri belirleyen ne oluyor? Yani çok yetenekli olmayanın bu kadar ön plana çıkarılıyor olması, Hande için söylemiyorum.
Hı hı.
Oradaki dengeyi belirleyici kim oluyor?
Daha çok menajeri oluyor.
Menajer, yapımcı.
Pak- paket paket sunuşu düşünün. Yani ne kadar iyi reklamını yaparsanız, algıyı ne kadar yükseltirseniz, mış gibi yaparsanız, zaten basın, yani öyle değil mi?
Hmm. Hmm.
Hani basının da desteğiyle.
Evet. Şöyle Özlem, ama geçen yıllara da bakıyorum. Biz, yani ta kaç yıldan bu yana bir şeyi de bir yere kadar gazlayabiliyorsun. O kişide ışık yoksa, hani ben kendi tarafımdan söylüyorum.
Hmm. Yoksa.
Ben basın mensubuyum.
Doğru.
Tamam, işte biri diyelim ki sosyal medyada ya da televizyonda, programda gazlanıyor. Hani bize zaman zaman eleştiriler D M'ye de geliyor. Niye bunları habire gazlıyorsunuz? Kardeşim ben ne kadar gazlasam da ya da basın mensubu arkadaşlarım gazlasın. Onda bir şey yoksa bir yere kadar
Aynen öyle ben.
Ama o bir yere kadar da yetiyor ona, öyle düşün.
yetmiyor. Bazıları eleniyor gidiyor.
Hayır, şu açıdan yeter.
Sende ışık varsa senden aldığı gazla hop atlayıp geçiyor o eşiği.
Doğru söylüyorsun.
Ama geçemeyen o kadar çok kişi var.
Evet mesela şey, Hande'de ışık var.
Çok var tabii ki ama.
Var.
Hande'de yok değil.
Var.
Hande çok böyle zarif, duruşu çok güzel, acayip yani enerjisi çok çok güzel kızın. Ona hiçbir şey diyemeyiz. Harika yani. Baktığın zaman saygı duyuyorum bile yani. O kadar tatlı ki. Çünkü belli tatlı bir kız yani.
Hı. Evet.
Ha, burada söylediğimiz oyunculuğu evet dediğin gibi ama e, burada ışık olduğu için devam eder yani o, o anlamda.
Hmm.
Hande de tabii, Hande bir kere ışık olmasa o kadar marka onunla çalışır mı?
Var ışık.
Tabii ki,
Evet,
Değil mi?
tabii ki.
evet.
Yani yurt dışı satışlarından bu kadar çok para kazandırır mı?
Evet.
Tabii, tabii.
Kazandırmaz. Ama genel olarak ben az önce şunu demek istedim. Yani o gazlamakla bir yere kadar, doğru söylüyorsun, bir noktadan sonra patates oluyorlar.
Tabii
Evet,
Olmayınca olmuyor.
olmuyor.
evet.
Ama o bir yere kadar iki sene, beş sene, üç sene onlar aldıklarıyla yürüyorlar Müge. İstedikleri işi yapamıyorlar, doğru söylüyorsun.
Yani geride kalıyorlar.
O da onlara yeter yani gazlamakla, ne şanslar. Çünkü ne kadar çok yetenekli insan var. Gazlamanın G'si yok ve onlar bir kenarda oturup gerçekten bir yer açılsa da, bir kapı açılsa da e, bir mesleklerimizi yapsak diye bekleyenler çok oluyor.
Evet, evet.
Özellikle bir e, kast oluşturulduğunda oyuncu seçimlerinde şey çok önemseniyor.
Evet.
Artık hep konuşuyoruz üzerine günümüzde. Sosyal medya etkileşimi, takipçisi mi çok, işte güzel, marka işbirlikleri mi çok, bunun yurt dışı satışı nasıl olur? Mesela sen buraya nasıl bakıyorsun? Özellikle bazı roller, bazı oyunculara e, fazla geliyor, o kıyafet büyük geliyor ya.
Hı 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 hı.
Burayı nasıl yorumluyorsun? Yani mesela herkes köylü kadını olamaz.
Hı hı.
Herkes bir böyle e, yalıda değil mi bir <laughs> yalı kadını olamaz değil mi?
<laughs> Geliyor yavaş yavaş. <laughs>
Evet ama bir şey söyleyeyim mi? Zaten herkes her şeyi olmuyor. <chuckles> Yani herkes bir tane bir şey üzerine, bir karakter üzerine gidiyor.
Ama o, zorla olduranlar oluyor ya.
Yani
Örneğin Özlem Yalı kadını.
Evet.
yalı kadını. Şimdi bana köylü tabii ki oynatmazlar.
Köylü.
Zaten hani dişlerim yapılı filan, ben de böyle bir şeyi tercih etmem.
Sen Yalı'da böyle Aşk-ı Memnu tarzı konak işlerinde.
Evet. Evet. Ha çok, ha çok zorlarsın tabii ki oynarsın ama hani çok inandırıcı olur mu? Ha, bu dişler yapılıyken filan bence olmaz mesela, değil
<laughs> Ne kadar
Evet, evet.
mi? Bir köylü kadın.
dürüstsün ya.
Onun gibi yani hani.
Ama işte öyle olup öyle olanlar da var. Geçtiğimiz günlerde Pınar, Pınar Altuğ'a bu soruldu. O da şey demişti ya, benden köylü kadını olmaz, ama yanlış anlaşıldı.
Hı hı.
Ee, özellikle onu böyle hani hadsiz, sınırını aşan e, bir cümle şeklinde yorumlayanlar da oldu.
Yanlış yorumlamışlar.
Ama Pınar Altuğ buna bir açıklık getirdi.